Evet çocuklar, hoş geldiniz. Ben zaten yoklamayı aldım. Siz hazırsınız herhalde. Size ben dün bir arada demiştim, size bir soru soracağım. Onu birazdan soracağım. Soracağım, evet. Birazdan size herkese anlatacağım bunu. Şimdi <clears throat> şu an ezan da okuyor. Bir dakika süre lütfen. Sessiz olur musunuz? Ezan için, Allah için lütfen. Susun. Tamam mı? Dinleyin ezanı bari. Bir şey beceremiyorsunuz ya. Sessizce bir soru soracağım. Minik bir şey. Size hani ben şey yazdım ya, kitap bir dünyada, kitap bir hayat bir falan falan filan. Onu çalışınızı ezbere herkes okusun şimdi. Sessizce ama. Ezan okuyor. Okuyun ezbere. Aferin. Sana bir yıldız atayım. Okuyanlara yıldız. Karne günde anlarsınız neden yıldız atayım. Adını yazdım. Yıldız. Sana da. Sana da. Herkese yazdım. Şimdi soruma başlayacağım. 2 dakika mola. Evet, Kur'an şey bitti, ezan bitti. Şimdi size bir şey anlatacağım hemen. Bakara en uzun sure Kur'an'da, Kevser'de kısa. Şimdi anlatacağım. Şimdi bir müfettiş erkekler Kur'an kursuna gidiyor. Sonra diyor ki senin oğlum senin adın ne? Çocuk diyor ki benim adım Fatih. Hoca diyor ki sen Fatih'se oku bakalım Fatiha suresini. Çocuk okuyor Fatiha suresi. Okurken diğeri de diyor ki benim adım Yasin. Ben hoca Yasin suresini okuyana kadar oho çok fazla Yasin suresi var. Sonra hoca düşünüyor çocuk falan filan filan, yalan atmıyor tabii ki hocaya. Benim ismim şu şu diye yalan atmıyor. Tabii bu Müslüman zekası. Çocuk da sonra diğer çocuk, tabii çocuğun dediği gibi hoca diyor ki oğlum senin adın ne? Diyor hocam benim adım Yasin, kısaca bana Kevser diyebilirsiniz. Sonra bir an herkes gülüyor falan filan filan. Çocuk hem bu Müslüman zekası hem yalan da atmıyor, doğru söylüyor. Bu kadar.